Çehresi değişiyor. E, radikal bir kararla Arnavutköy'ün en önemli ana arterlerinde e, bina dış cepheleri ile ilgili bir çalışma başlattınız.
Evet.
Nedir efendim? Bununla ilgili hem esnaf hem vatandaşlar e, merak ediyor. Bununla ilgili bize bir detaylı bilgi verebilir misiniz?
Öncelikle hayırlı olmasını diliyorum. Bu e, önemli bir çalışma. Şehircilik açısından çok önemli. Arnavutköy'ümüzün e, dört tane önemli caddesinde bu faaliyet başladı. E, Eski Edirne Caddesi, Fatih Caddesi, Gaziosmanpaşa Caddesi e, ve Eyüp Sultan Caddesi e, bu kapsamda. E, dolayısıyla Arnavutköy'ün bir merkezi var, bir çekirdeği, fiyonk şeklinde. Bunların tamamında dış cepheleri, tabii ki ihtiyacı olan binalarda, dış cephelerin tamamını e, hem e, enerji açısından e, önemli bir takviye olduğunu düşündüğümüz mantolama işlemlerini yapıyoruz. Hem de aslında bir rehabilite çalışması yapıyoruz. Yani bina dış cephelerini güzelleştiriyoruz. Bunun içerisinde tabela çalışmasından efendim kapı numarasına varıncaya kadar e, ki birçoğu aydınlatmalı da olacak. Böylelikle e, çok güzel bir estetik görüntüye kavuşturacak çalışmayı yapıyoruz. Özellikle e, bir konunun altını çizmek istiyorum. Vatandaşlarımızdan bu anlamda da sorular geliyor. Biz burada vatandaşlarımıza herhangi bir maddi yük yüklemiyoruz.
Tamamı belediye.
Tamamını belediyemizin imkanlarıyla e, yapıyoruz. İnşallah bunu yaygınlaştıracağız. Diğer mahallelerimizdeki yoğun e, nüfus olan, yoğun yapılaşma olan yerlere de yaygınlaştıracağız. Buradaki maksadımız tabii ilçenin en önemli, en işlek yerlerinin e, estetik anlamda elini yüzünü e, düzeltmektir. Bu konuda vatandaşlarımızın e, herhangi bir tereddütleri olmasın. Biz çok kısa sürede, hızlı bir şekilde e, ne gerekiyorsa dışarıdaki dış cephedeki sakil duran, ağır duran işte e, klimaların dış ünitelerinden tutun da ne varsa hepsine bir çözümümüz var bir proje kapsamında. E, İnşallah en kısa zamanda da tamamlamış olacağız.
Yani burada en önemli şey bu çirkin görüntüyü ortadan kaldırmak mı olacak?
Tabii yani şöyle çirkin görüntüden mada yeni yapılan binalarımızda aslında çok güzel dış cepheler var. Ama öncesinde yapılmış olan binalarımızın kimi yıpranmış, kimi efendim El değmesi gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman ben şuna inanıyorum. Vatandaşlarımız bunun sürekliliğini sağlayacak mutlaka tedbirleri de alacaklar ki gelecek zamanda artık e, gelişi güzel tabii şey yapılmasına da e, izin e, vermeyeceğiz. Bu konuda mutlaka bir cephe tasarımımız var. O tasarımla beraber vatandaşlarımızın e, cephelerini tasarlamalarını sağlayacağız ki bir keyfiyet olmasın. Yoksa aslında bu yaptığımız e, şahsi bir şey veya efendim belli bir e, amaca yönelik değil. Zaten vatandaşlarımızın e, kendi binalarıyla ilgili yaptığımız bir çalışma olması nedeniyle de e, onlar açısından da takdir edileceğini düşünüyorum.
Ne kadar e, sürede bitirilmek hedefleniyor?
Biz e, bir yıl içinde tamamlamayı düşünüyoruz. Yani bir yıl içinde, evet.
Esnafımıza bir mesajınız olacak mı bu süreçte en azından?
Evet. E, biraz bize yardımcı olsunlar. Sadece esnafımız değil tabii bina sahiplerimiz bize yardımcı olsunlar. Hiçbir tereddütleri olmasın. E, elimizden geldiği şekilde, en hızlı şekilde ve en güzel şekilde, kaliteli. O da var. Yani derme çatma bir boya yap geç şeklinde değil, kaliteli bir şekilde bunu yapacağız. Ee, birlikte meşveretle, yani ben yaptım oldu değil, onlarla beraber doğru olanı yapmaya devam edeceğiz.
Ben Recep Keskin, işletmenin sahibiyim. Belediyenin yapmış olduğu bu değişiklik bana göre, e, tabii eski binalar çok fazla olduğu için Arnavutköy'de e, ve işletmeler eski olduğu için e, mimari olarak biraz iyi oldu tabii açıkçası. Ama e, tabii memnun olan var, memnun olmayan var.
Ben Lütfü Karayel, A B Mobilya'nın müdürüyüm burada. İşte yeni dükkan açtık. dört beş ay oldu burayı açtık.
Arnavutköy Belediyesi Eski Edirne Caddesi üzerinde bir çevre düzenlemesi yapıyor. Sizin de tabelanız değişti. Birçok hizmet sağlanıyor. Bu anlamda neler söylemek istersiniz?
Valla bence çok güzel bir şey olur yani güzel bir şık olur. Yani çevre düzenlemesi güzel bir şey olur. Ee, dediler ki Taksim gibi olacakmış. Dedim öyle bir şey olursa çok güzel olur. Hani tek renk olur. Şık bir duruş olur bence.
Yani bunun satışlarınıza bir katkısı olacak mı genel olarak?
Olacak. Olacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bekliyoruz bakalım.
Peki sizin başka beklentiniz var mı bu anlamda? Esnaf ne istiyor?
Esnaf ne istiyor? Esnaf biraz daha temiz bir düzen istiyor. Bir Taksim gibi, bir Avrupa gibi bir şehir istiyor. Böyle bir şey bekliyoruz yani.
Arnavutköy değişiyor değil mi? Artık eskisi gibi değil. Gelişiyor, güzel.
Arnavutköy yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş değişme başlıyor.
Peki.
Benim isim Ayhan. Ayhan Karpçu. Arnavutköy'de telefoncuyum. Aksesuar, cep telefonu satışı yapıyoruz.
Hı hı.
Tabelalarımız değişiyor ama hiç haberimiz olmadı. Yani daha önce hiç bize bilgilendirme falan yapılmadı. Ee, tentemiz, reklamlar sökülecekmiş. Bu konuda keşke daha önce bilgilendirme yapılsaydı daha iyi olurdu.
Hı hı.
Onun dışında bir şey yok. Tabii güzelleşmesi iyi bir şey. Tabelaların hepsi tek tip olacak, gelişme olacak. Bundan şikayetçi değiliz ama tabii önceden bir bilgilendirme olsaydı daha iyi olurdu. Yani nasıl yapılacağı konusunda. Ya şöyle katkısı olur. Tabii güzel bir görüntü olur. Dışarıdan gelen insanlar için de güzel bir görüntü olur. Çünkü daha önce hani birisi aşağıda, birisi yukarıda tek tip değildi. Ondan şikayetçi deriz biz zaten. Bizim şikayetçi olduğumuz konu bizim bu yapılan, sökülen şeylerin hepsi aynı olduğu gibi yapılacak mı? Biz ondan şikayetçiyiz şu an.
Peki size masrafı oldu mu? Bir sıkıntı oldu mu?
Şu an yok, inşallah olmaz. Şu an bir sıkıntı yok. Herhangi bir masraf yok ama ilerleyen zamanlarda olmazsa inşallah.
Peki esnaf olarak beklentiniz, bir isteğiniz var mı sizin?
Esnaf olarak beklentimiz bence füzuli masraftan ziyade yani şu tabelalar tamam iyi bir şey olabilir belki ama daha iyi şeyler de yapılabilirdi onlar yerine.